Merhabalar, ben Gülfem. 14 yaşındayım. Eğer benim yaşlarımdaysanız veya benden küçükseniz birazdan anlatacaklarım büyük ihtimalle size inanılmaz gelecek. Örneğin anneniz sizi okul için uyandırdığında sabah 4'e kadar Roblox oynadım. Çok uykum var. Bugün okula gitmeyeceğim diyebilir misiniz? Ben dün sabah anneme aynen böyle söyledim ve o da iyi uykular tatlım diyerek yanağıma bir Roblox Bir örnek daha vereyim. Henüz 12 yaşındayken babanıza dövme yaptırmaya karar verdim. Bildiğin iyi bir dövmeci var mı diye sorduğunuzda iş yerinde çok güzel dövmeleri olan bir kız var.
Diye sorarım.
Dövmecisinin telefonunu alıp sana göndereyim cevabını verir mi? Ben babama söylediğimde aynen bunu dedi. Ertesi hafta ona kolumdaki ejderha dövmesini gösterdiğimde de harika görünüyor. Bence en kısa sürede diğer koluna da bir dövme yaptırmalısın diyerek beni cesaretlendirdi. Başta da söylediğim gibi bunlara inanmamış olabilirsiniz. Çünkü hepimizin bildiği üzere normalde ebeveynler çocuklarının yaptığı her şeye karışır. Anlamlı anlamsız bir sürü kural koyarlar ve çocukların hiç sorgulamadan bu kurallara uymasını beklerler. Çocuklar da mecburen ailelerinin sözünü dinlerler. Çünkü karşı çıkarlarsa küçük veya büyük cezalara maruz kalırlar. Arkadaşlar, size çok tuhaf gelebilir ama bizim evde bu türden kurallar kesinlikle yok. Annem ve babam bana ne yapmam gerektiğini asla söylemez. Aynı şekilde yaptıklarımı da sorgulamaz. Üstelik bu durum kendimi bildim bileli böyle. Hatta küçükken sadece bana değil, her çocuğa böyle davranıldığını sanıyordum. Ancak ilerleyen yıllarda diğer çocukların aileleriyle ilişkilerinin nasıl olduğunu gördüm ve bizim evdeki kuralsız hayatın sadece bize özgü olduğunu anladım. Annemle babam bana her zaman yetişkin biriymişim gibi davrandılar. Örneğin okula başlama yaşım geldiğinde beni karşılarına alıp "Gülfem, okula gitmek istiyor musun? Dilersen özel öğretmenlerle evde eğitim görebilirsin. Ne yapacağına sen karar ver" dediler. O zamanlar çok küçüktüm ve okulun ne olduğunu tam olarak bilmiyordum. Fakat yine de çocukların neredeyse hepsinin okula gittiğinin farkındaydım. Onlarla oynamanın eğlenceli olacağını düşündüm. Sırf oyun aşkına okula gitmek istiyorum dedim. Bunun üzerine babam anlaştık. Ama bir gün fikrin değişirse okulu bırakabilirsin. Böyle bir karar aldığını bize söylemene bile gerek yok. Okula gitmediğini görünce anlarız dediler. Başlarda okula sadece oyun oynamak için gidiyordum. Ama zamanla okulda öğrendiklerim çok hoşuma gidince sürekli gitmeye karar verdim. Bu arada merak edenler için söyleyeyim. Notlarım hiç fena değil. Ancak annem veya babam bugüne kadar bana bir kere olsun ödevim var mı veya filanca dersin sınavından kaç aldın diye sormadılar. Ben iyi bir notumu annemle paylaştığımda o da benimle birlikte sevinir. Ama sonrasında bir daha kimse o konuda konuşmaz. Evet, okula gidiyorum ama üzerimde hiçbir şekilde ebeveyn baskısı yok. Bunun da okul performansımı pozitif etkilediğini düşünüyorum.
Peki annem ve babam neden böyle davranıyor? Çünkü büyüklerin koyduğu kurallar ikisinin de başına bela olmuş. Annemin çocukken çantasında taşıdığı bir defteri varmış. Ebeveynleri yeni bir kural koyduğunda hemen oraya yazıyormuş. Uyması gereken o kadar çok kural varmış ki eğer defterine yazmazsa unutuyormuş. Babamsa bir yetimhanede büyümüş. Onun da çocukluğu tıpkı annem gibi büyüklerin koyduğu kurallara uyarak geçmiş. İkisi de aşırı bunaldığı için 18 yaşına geldiklerinde annem evinden, babam yetimhaneden ayrılıp yollara düşmüş. Peru'daki bir dağ köyünde tanışmışlar ve bir hafta sonra da evlenmişler. O gün ileride bir çocuğumuz olduğunda ona asla kural koymayacağız. Dünyanın en özgür çocuğu olarak büyüyecek diye yemin etmişler. Burada bahsedilen çocuk tabii ben oluyorum. Dünyadaki en özgür çocuk ben miyim bilemiyorum ama arkadaşlarım arasında en özgürünün ben olduğuma eminim. Öte yandan arkadaşlarımın bazıları bizim evde hiç kural olmamasına karşılar. Bu kadarı da fazla. Tamam, abartılı olunca insan bunalıyor ama sonuçta biz çocuğuz. Büyüklerin koyduğu kurallara ihtiyacımız var diyorlar. Kimin haklı olduğunu sizin yardımınızla anlayabiliriz aslında. Şimdi size bizim evden örnekler vereceğim. Bakalım sizce de bu kadar özgürlük fazla mı? Hikayemi öğrendikten sonra fikirlerinizi lütfen yorum olarak yazın. Tahmin edeceğiniz üzere bizim evde internet veya oyun konusunda da hiçbir sınır yok. Geçen yaz tatilinde Candy Crush'a fena sarmıştım. Öyle çok oynadım ki oyundan sıkılıp bıraktığımda 5430. seviyeye gelmiştim. Oynayanlar bilir. O oyun basit gibi görünür ama bazı level'ları aşırı zordur. Tam 3 gün boyunca odamdan çıkmadan Candy Crush oynadığım bile oldu. Sadece çok sıkıştığım zaman tuvalete gidiyordum. İnanılmaz abartmıştım. Annem ve babam odama yemek getirip seni özledik kızım diyerek bir süre yanımda oturuyorlardı. Oyunu takıntı haline getirdiğim için kendime engel olamadım. Buna rağmen ebeveynlerim o dönemde bununla ilgili tek kelime bile etmedi. Çünkü bizim evde her şeyde olduğu gibi oyunlar söz konusu olduğunda da sınırsız özgürlük var. Peki yemek konusunda durum farklı mı? Elbette değil. Bizde yemek saati diye bir şey yoktur. İsteyen istediği zaman canı ne isterse yer. Babam yemek yapmayı çok sever. Buzdolabını her açtığımda onun yaptığı yemekleri bulabilirim. Ama tabii bunları yemek zorunda değilim. Mesela önceki gün sabah kahvaltısında anneme canım dondurma istiyor dedim. Annem de buzdolabına bak bakalım var mı? Eğer yoksa dışarıdan sipariş edelim cevabını verdi. Bu sizin kulağınıza nasıl geldi bilemiyorum ama ben bazı günler kahvaltıda sadece dondurma yiyorum. Geçtiğimiz kışsa 1,5 ay boyunca akşam yemeklerinde sadece cips yemiştim. Tabii hiç sağlıklı değildi. Fakat yine de bu alışkanlığımı annemle babamın zorlamasıyla değil, kendi kararımla değiştirdim. Yani yemek konusunda da özgür bir evde yaşamanın zararını görmedim. Bence insanın sadece ve sadece canının istediğini yemesi harika bir şey.
En başta da söylediğim gibi bizim evde dövme yaptırmak serbest. Ailem dövme veya piercing yaptırmama asla karışmıyor. Ancak dövmecileri buna inandıramıyorum. Her seferinde annemden veya babamdan imzalı bir kağıt getirmemi istiyorlar. Beşinci dövmem olarak enseme küçük bir kelebek yaptırmak istedim. Çok iyi olduğunu duyduğum bir dövmeciye gittim. Kadının benim yaşlarımda bir kızı varmış. İzin kağıdımı göstermeme rağmen bu yaştaki bir çocuğun dövme yaptırması sakıncalı diyerek bana dövme yapmayı reddetti. Yetmezmiş gibi annemin numarasını istedi ve tabii hemen aradı. Dövmeye izin verdiği için annemle dakikalarca tartıştı. Sonunda dayanamayıp dükkandan kaçtım. Ben kapıdan koşarak çıkarken kadın arkamdan bağırmaya devam ediyordu. Aslına bakarsanız diğer ebeveynlerin annemle babama niye kızdıklarını tahmin edebiliyorum. Özgür büyütülen bir çocuğun, yani benim, diğer çocuklara kötü örnek olduğunu düşünüyorlar. Çok da haklılar. Çünkü benim nasıl yaşadığımı gören arkadaşlarım ailelerinin koyduğu kuralları sorgulamaya başlıyorlar ve her fırsatta karşı çıkıyorlar. Bu da tabii ebeveynlerin işine gelmiyor. 9 yaşındayken ilk kez bir arkadaşımın pijama partisine katılmıştım. Çok eğlenceli bir kutu oyunu oynuyorduk ve deliler gibi gülüyorduk. Bir ara arkadaşımın annesi geldi. Kızlar, saat 11'i geçti. Artık yatsanız iyi olur dedi. Hayatımda ilk kez bir annenin çocuğunu uyardığını görmüştüm. Alışkın olmadığım için bu bana çok garip geldi. Daha tuhafı herkes bir anda oyunu bıraktı. Bunu görünce ama çok eğleniyorduk, hadi oynamaya devam edelim. Saat henüz yatmak için erken dedim. Kızlar gözlerini kocaman açarak bana baktılar. Böyle bir şey söylemeye nasıl cesaret ettiğime şaşırmışlardı. Arkadaşımın annesi kaşlarını çatarak, Gülfem bizim evde büyükler bir şey söylediğinde çocuklar hiç itiraz etmeden söyleneni yapar demişti. Ben de bütün saflığımla peki yapmazlarsa ne olur diye sormuştum. Annesi de ne olacak? Tabii ki ceza alırlar demişti. Bizim evde herhangi bir kural olmadığı için haliyle ceza da yok. Arkadaşımın annesinin ceza alırlar demesi bu yüzden bana çok uzak bir şeydi. Aradan yıllar geçmesine rağmen hala da ceza kavramını anlayamıyorum. Bir arkadaşımla sinemaya gidecektik. Onu aradığımda gelemem cezalıyım. Hafta sonu odamdan çıkmam yasak dedi. Nedenini sordum. Babasına haftalık harçlığım yetmiyor, biraz arttırabilir misin diye sormuş. Adam nedense buna kızmış ve arkadaşıma odasından çıkmama cezası vermiş. Bence ebeveynlerin çocuklarına ceza vermeyi doğal bir haklarıymış gibi görmeleri tam bir saçmalık. Büyükler evin patronu olduklarını düşünüyorlar ve maalesef çocuklar da bu